<laughs> Hoş bulduk. Evet, önümüzde iyisiniz.
İyiyiz.
İyi olmaya çalışıyorsunuz. Peki. Önümüzde bir Satürn Koç geçişimiz var. Bizi bekleyen.
Evet, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde e, saat on bir, o ya on ikiye doğru, e, on ikiye on kala gibi filan bir, evet, Satürn geçişimiz var ayın yirmi beşinde.
Evet. Evet. Tüm Satürn'ü Koç olanlar için hayırlı olsun.
E,
<laughs> Ben başta.
Satürn'ü Koç olanlar için, Satürn'ü terazi olanlar için de çok hayırlı olsun.
Onlar için de hayırlısı olsun.
Tabii tabii. Aynı zamanda onlar için de karşıdan alacaklar. Aynı zamanda kareleyen açılar da hayırlı, uğurlu, kademli olsun.
Evet. Aynen öyle.
E, Koç burcunu biliyoruz. Yani Satürn Koç'tan önce Koç'u konuşalım birazcık. Satürn'ün ne yaptığını zaten aşağı yukarı herkes biliyor artık. Herkes Satürn deyince aklına milletin dedesinin elinde bir sopa, böyle çılgın bir dede torunu dövüyor da dövüyor. Yani insanların gözünde öyle bir Satürn portresi var. O yüzden Satürn'den önce birazcık Koç'tan bahsedelim. Yani Koç kimdir? Koç ne yapıyor? Koç e, Zodyak'ta birinci evin sahibi. E, aynı zamanda Mars'ta yücelir. Mars Koç yücelimdir. Güneş de çok iyi, Güneş Koç çok iyi kabul edilir aynı zamanda. Çok kuvvetlidir. Yüceldiği noktadır. Koç ne anlatır? Koç her şeyden önce bireyseldir, e, erildir, girişimci ve öncüdür. Yani bir enerjidir. Ateş elementinden bir burç olduğu için e, girişimcidir, e, işte ilkleri yapmayı sever. Fakat aynı zamanda e, ilk on derecesi mesela yüksek bir enerji barındırır. Fakat Koç'ta şöyle de bir şey vardır. E, böyle çok düşünmeden hareket eder. Çok fevri, çok aniden hareket eder. Birdenbire e, yapar, bitirir. E, bu noktada da insanlar hani böyle bir su, toprak böyle yoğunluğu olan insanlar bir koç enerjisinde çok yorulabilirler mesela. O yüzden koç dediğim gibi eril bir burç olduğu için mücadele etmek demektir koç. Ee, önder olmak, lider olmak, kişileri ateşlemek, böyle heyecanlandırmak. Ben koçları birazcık böyle aynı zamanda hani e, maçlarda böyle amigolar vardır ya, biraz böyle koç burçlarını aynı zamanda onlara da benzetirim. Orada Merkür koç falan da olabilir. Fakat Satürn koçta olduğu zaman kişinin e, Satürn'ün hep böyle kısıtlayan vesaire etkilerinden bahsederiz ya. Satürn koçta olduğu zaman bireyselliğini kişi ifade edemeyebilir. Kişi e, Önder, lider olma kabiliyetlerinin tamamına sahiptir aslında. Ama bir şekilde kendini öne çıkartamayabilir. Tabii ki bu haritalara göre değişir. Yani bu sadece biz genel anlamda bir portreden bahsediyoruz. Ne olursa olsun Satürn'ün Koç olduğu durumlarda direkt gideriz o haritada Mars nerede, Mars ne yapıyor ona bakarız bireysel haritalarda. Mars eğer retroysa, Satürn Koç'tayken Mars eğer retroysa, Mars eğer o Satürn'ü, Satürn Koç'u kareliyorsa, kişilerin hareket, e, haritalarında böyle açılar varsa orada görürüz ki bir şekilde kişi enerjisini doğru kullanmıyordur. Doğru yere bir türlü o enerjiyi kanalize edemiyordur. E, öfke nöbetleri, öfke sorunları yaşıyordur. Kendini dışarıya dışarıya çok iyi ifade edemiyordur. Satürn'ün e, yani Satürn Koç'un e, bu tip e, maalesef handikapları olabilir. Yani bir de bireyselliğinden ödün vermek, e, yalnız kalmaktan, bir şeyleri başlatmaktan korkmak, e, kendini geri çekmek Satürn Koç'ta görülebilen etkiler. Satürn Koç'u en iyi nasıl çalıştırırız? Şimdi Satürn tabii ki kolektif gezegenler e, bulunmadan önce Satürn Güneş'e en uzak gezegen. Dolayısıyla Satürn aynı zamanda en soğuk gezegen. Kontrollü, soğuk. Şimdi Satürn Koç'tayken düşünsene bir soğuk bir gezegenle Mars bir araya geliyor. Yöneticisi Mars çünkü. E, soğuk bir gezegenle Güneş bir araya geliyor yücelim yöneticisi olduğu için.
Evet.
E, hal böyle olunca burada tabii ki e, her şeyden önce toplum, toplum ve topluluklar üzerinde baskılar oluşabilir. E, Güneş kimlerdir? Yönetenler, yöneticiler vesairelerdir. Hani burada bir e, o dönemde hani Güneş de Koç'tayken Satürn de buraya geldiğinde e, kişi kendini baskı altında hissedebilir. Toplumlar baskı altına alınmak istenebilir. E, burada bir de biliyorsun yani Neptün Koç'tan Satürn Koç meç olacaklar, üst üste gelip kavuşacaklar. Neptün dağıtan, e, genişleten e, bir etkiyken e, Satürn kasan, kısan, e, içe büzülmeye neden olan bir etkidir. E, burada tabii ki ister istemez bir şeyleri büyütmeye çalışırken e, yani bir şeylerin ister istemez bir şeyler yani toplumsal olarak da e, kişilerin kendi hayatlarında da ister istemez bir şeyler değişecek. Bu arada tabii ki Satürn Koç ve Neptün Koç en son e, bin yedi yüz üç yılında bir araya gelmişler. Bu dönemde bin yedi yüz üç yılında e, Newton'un yapmış olduğu bazı bilimsel tespitler var. E, bilimsel bazı e, Buluşlara imza atmış. Yani bu açı aynı zamanda kendini disipline ederek, sözün özü, kendini disipline ederek e, önderlik yapmak, liderlik yapmak, bir şeyleri bulmak, keşfetmek açısından Neptün, Satürn kim insanlar tarafından e, çok iyi kullanılacaktır. Bir şeylerin keşfi, toplumların değişimi. Her şeyden önce bir tek Satürn Koç'a geçmiyor. Neptün Koç'a geçti, Jüpiter burç değiştirecek, Plüton zaten Oğlak Burcu'nda, zaten Oğlak Burcu'na geçti.
Evet,
Şimdi yani iki bin yirmi beş yılı içinde bir sürü değişimler olacak. Yani gezegenler, kolektif gezegenler de burç değiştirecek. Toplumsal iki gezegen de burç değiştirecek. Dolayısıyla bu e, kolektifin e, toplumsal yasalarının, toplumsal bir arada bulunma yasalarının da bence değişeceği anlamına gelecektir. Yani büyük değişimler yaşayacağımızı düşünüyorum. Ha bu aa yandık, bittik, kül olduk. Evet, hani bazı sorunlar yaşayan kişiler olacaktır. Bazı toplumlar tabii ki sorunlar yaşayacaktır. Ama bir şeyleri yani iki bin yirmi altıya, iki bin yirmi yediye hazırlanıyoruz. Öyle söyleyebilirim.
evet, evet.
Geleceğe hazırlanıyoruz. Ben daha evvel de bunu söylemişimdir. Yani biz çocukken elimizde jetonlarla e, telefon kuyruğuna girerdik. E, şu anda istediğimiz an birbirimizle iletişebiliyoruz. Bunun da aynı şekilde, yani aynı şekilde olacağını düşünüyorum.
Evet, herkesin kişisel haritasında zaten farklı bir şekilde etkisini ciddi anlamda göreceği bir sürece giriyoruz diyelim.
Evet. Bir de Satürn bu arada mesela disiplin demektir. Düşünsene, koç, erillik vesaire şu bu diye say, say, sayıyoruz.
Tabii.
Bir türlü mesela zihnini toplayamayan, bir türlü o durumu toparlayamayıp e, atılım yapamayan kişiler bu dönemde mesela kurdukları firmalar, buluşlar vesaireler ve aynı zamanda disipline olarak eğer disiplinli bir şekilde ilerlerse insanlar e, şey olacaktır. Çok başarılı olacaktır aynı zamanda. Disiplin tabii ki burada, disiplin burada ön koşuldur yalnız.
Evet, evet.
Yani bu, bu dönemde kendini geri çeken, korkan, e, ne olur diye çok fazla krite eden kişiler e, gelecek dönemlerde böyle e, çok da öne çıkamayacaktır diye düşünüyorum. Ama ister istemez de kişinin de ruhsal ihtiyaçları vardır. Tabii ki Satürn bir ayın üstüne, bir Venüs'ün üzerine filan, bir Mars'ın üstüne geldiğinde ister istemez kişi kendini tabii ki geri çekme ihtiyacı içinde olacaktır. Fakat bunu tabii görmek, ona göre ilerlemek önemli.
Mars-Plüton e, karşıt açısını aslında on altı Nisan iki bin yirmi beş itibariyle yaşamaya başladık. Bu tarihlerde Mars analitik yirmi dokuz derece Yengeç burcunda. Analitik derecelerin ne demek olduğunu zaten bildiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Son seviye artık oradan e, gezegen çıkmaya çalışıyor. Halletmesi gereken, bitirmesi gereken şeyleri ivedilikle acilen halletmek gibi düşünebiliriz bunu.
Hı hı.
O yüzden sıkışmış bir enerjidir. Mars'ın e, Aslan Burcu'na geçişi ise on sekiz Nisan iki bin yirmi beş sabah saatlerinde yedi sekiz arası olacak. Yine de bizler açısından, yani e, Türkiye açısından yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Nisan e, itibariyle transit ve Cumhuriyet haritasında büyük bir kare oluşuyor. Aynı zamanda yirmi bir yirmi iki Nisan'da Ay bizim e, haritamızdaki Uranüs'ün üzerine gelerek oradaki Ay'ı tetikleyecek. Bizim oradaki Ay Uranüs'ü tetikleyecek. on üç derecede bir Uranüs'ümüz var. Orası biraz e, netameli bir bölge. Yani büyük resimde böyle bir şey varken aynı zamanda Türkiye'nin Uranüs'ü de tetik almış olacak. Şimdi iki harita arasında transit ve Türkiye haritasında büyük kare oluşacak. Türkiye'nin güneşi Akrep Burcu'nda ve beşinci evde. Yirmi Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Güneş'in Boğa Burcu'na geçmesiyle Aslan, Kova, Boğa ve Akrep dörtlüsü, yani biz bunları sabit burçlar diye adlandırıyoruz. Bu dört burç bu tarihlerde e, transit haritayla birlikte Türkiye'nin üzerine transit haritayı koyduğumuzda kuruluş haritasının üzerinde bir büyük kare oluşturacak. Büyük kare açı kalıbı oluşturacak. Şimdi yukarıda, yani gökyüzünde bir basınç varsa aşağıda da e, kişilerin, insanlığın etkilenmemesi maalesef bundan mümkün değil. Şimdi elbette haritada sadece kare açı kalıbı, T kare açı kalıbı yok. Aynı zamanda İkizler Burcu'nda bulunan Jüpiter hem yeni Ay'a hem de Aslan Burcu'nda bulunan Mars'a kırk beş derecelik açı yapıyor. kırk beş derecelik açılar şimdi doksan derecelik açılar kadar etkin bulunmazlar. Şimdi doksan derecelik açılar e, yapı itibariyle köşeli. Hani gidip oraya kafanızı çarpmak gibi, e, bir yerinizi çarpmak gibi, hani acıtan acılar diye tabir edilir. kırk beş derecelik açılar, hani burada bir açık bir alan var. Burada hani hallolur gibi düşünür ama düşünülür ama şimdi kırk beş derecelik açılar böyle bir haritada, genel görüntüde kırk beş derecelik açıların Jüpiter'le iki noktanın da hem yeni ayın hem Mars'ın kırk beş derecelik açı yapması e, maalesef olayları kriminalize edebilir.
Bu arada Mars'la Jüpiter'in arasında kırk beş derecelik açı, açıya ek olarak bir de ayrıyeten gökyüzünde Mars'la Jüpiter arasında kuzey deklinasyonunda bir de e, bir nokta otuz dokuz derecelik filan bir e, deklinasyonda bir paralel açı oluşuyor. Yani ma mana, yani burada olayları Jüpiter'in aynı zamanda görünmez bir şekilde Jüpiter'in olayları böyle büyüten, abartan bir etkisi var. Şimdi Türkiye'nin on ikinci evinden geçiyor şu anda. Türkiye haritasının, Türkiye kuruluş haritasının on ikinci evinden geçiyor bu Jüpiter. Bu da ne demek? Jüpiter, İkizler Burcu aynı zamanda haberleşmelerle de alakalıdır biliyorsunuz. Şimdi bu dönemde özellikle kişilerin kendi hayatlarında da genel olarak da dedikodularla, kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemeleri, yani tabiri caizse dolduruşa gelmemeleri, gelmemeleri çok önemli. Yani benim hakkımda da şunu söylemişsin, şöyle yapmışsın gibi e, böyle altı doldurulamayan dedikodularla harekete geçmemek kişilerin kendi hayatları açısından da önemli. Genelde de tabii çok önemli. Keselim mi?
Evet,
Bitti.
tamam. Başka diyeceğim bir şey var mı?
Yok. Artık daha konuşmayayım.
Peki.